Motto Futbol'dan herkese iyi akşamlar. Eminim Ümraniyespor, Amedspor Sportif Faaliyetler karşılaşması öncesinde sevgili hocam Mesut Kır'la beraberiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hatırlatmalarımızı yapalım. E, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenip mesajlarınıza destek olabilirsiniz. Süper katıl butonu ile desteklerinizi bekliyoruz. Maç skoru tahminleriyle takımın atkısını kazanabilirsiniz. Instagram'da, Twitter'da takibiniz bizim için önemli. Ayrıca motto futbol nokta com'da yazarlarımızın yazılarını okuyabilirsiniz. Hocam Amedspor'un şampiyonluk yürüyüşü devam ediyor. Karşısında bu hafta kendini son dört haftada Tayfun Rıdvan Albayrak Hoca ile beraber toparlayan bir Ümraniyespor bulacak. Ee, bir Bolu Spor deplasmanında bir yol kazası yaşadılar. Ee, Esenler Erol karşılaşmasında da geriye düştüler ama sonraki baskılı oyunlarıyla beraber maçı çevirdiler. Hani her sezonda bir kritik maç olur ya, o sezonun bir kırılma maçıdır diyebiliriz. Acaba Amedspor karşılaşması da Amedspor için Esenler Erol karşılaşması da öyle bir maç mı oldu hocam?
E, tabii kesinlikle, özellikle Bolu mağlubiyetinden sonra ciddi, yani skor olarak da çok e, problemli bir mağlubiyet sonrasında böyle bir galibiyeti almaları önemliydi. E, bu maç öncesinde konuşurken de zaten e, bunlardan bahsetmiştik. Özellikle iç sahada oynayacaklar, baskın bir oyun oynamak isteyecekler. Taraftarla beraber e, bunun taraftar arkasına aldığında çok ciddi bir e, ivme yakalayacağını söylemiştik Ahmet'in aslında. Özellikle yetmiş sekizinci dakikada atılan golle beraber yapılan dönüş e, gerçekten e, belki de e, Süper Lig'e çıkmanın e, anahtarlarından bir tanesi diyebiliriz. Çünkü Esenler Erok e, ciddi anlamda e, hedef olan takımdı. E, hatta puan olarak Ahmet'ten yukarıdaydı. Ahmet yendiği için şimdi onların üzerine çıktı ama e, dediğim gibi Ahmet e, haklı bir galibiyet aldı aslında bence. E, oyunun genelinde daha baskındı. Özellikle son bölümde e, hak ettikleri bir galibiyet aldı diyebilirim.
Amedspor'un Esenler Erol karşısında mükemmel bir performansı vardı hocam. iki altmış altı gol beklentisiyle on yedi şut buldular. dördü isabetliydi. yedi tane isabet şut vardı. Artı offside'de de iptal edilen bir gol vardı da bence pek hani flu deriz ya, o seviyedeydi. Yani ben birkaç defa bugün tekrar geri alıp alıp seyrettim. Yani biraz gol gümbürtüye gitmiş. Allah'tan Amedspor daha sonra karşılaşmayı çevirdi de o, o golde bir şaibe neden olmadı. Hocam Amedspor'un hücum gücünden devam edecek olursak baktığımız zaman aslında <clears throat> yani içeride olsun dışarıda olsun tabii Çakne gibi bir faktör var. on dört gole ulaştı. Dominant bir oyun oynuyorlar. Hücumu e, rakip sahaya yiyorlar ve bunda da sonuç alıyorlar. Boluspor karşılaşmasında o maçtan önce biz gene bir yayın yapmıştık. Yani iki takım içerisinde mesela bu e, Boluspor'da da Kosovalı oyuncu vardı. İki takım içerisinde eksik, maç içerisinde eksik kalma tehlikeleri maçın skorunu etkileyebilir demiştik. Yani piyango bir anda anlamda Amedsporlu oyuncuya buldu. Amedspor o kişi kaldı. Biraz da şeyin gününde olması ve savunma arkasına iyi toplar atmasıyla beraber o Boluspor'lu karşılaşmayı kazandı. Arkasından oynadıkları Esenler Erol karşılaşması gerçekten çok kritik bir karşılaşmaydı. Kendi saha ve seyircisi önünde Amedspor kazanmayı bildi ve kaz-, e, son üç haftaya girdiğimizde de Amedspor'un e, gelecek hafta evinde e, Bandırma ile oynuyorlar. Sonra bir Bodrum maçları var. Sonra da Iğdır. Bu gidişatta Bodrum, şey, Amedspor şu anda üçüncü sırada zaten. Yukarıya doğru artık iyice bir çengel atabilir mi maçların sonucunda da istinaden hocam?
E, tabii ki de şimdi özellikle hani e, bir önceki e, mağlubiyetler gerçekten bazen bazı takımları uyandırır. Ben Amed'in e, Bolu mağlubiyetiyle beraber e, uyandığını düşünüyorum. E, zaten o maç öncesinde yaptığımız yorumlarda da söylemiştik. Yani Bolu'nun e, kapalı bir kutu olduğunu, özellikle Hasani'nin, Kosovalı oyuncunun e, iyi olabileceğini. Aslında e, Bolu Amed'e karşı e, bence orta sahadaki özellikle zayıf yönünü artıya çevirmişti. Ama bu haftaya geldiğimizde baktığımızda özellikle Amed'in e, orta sahasına baktığımızda işte Traore, Poco özellikle merkezde e, gerçekten orayı daha iyi tuttular. İşte Aytaç'la oynadıklarında biraz daha yumuşak bir e, orta saha oluyordu. Bunu hatta kazanılan Ümraniye maçı sonrası da söylemiştim. E, bir, bir, o geçişlerde yani rakibin hücuma çıkışlarında o orta sahanın yumuşaklığı aslında Amed'in çok fazla pozisyon vermesi sebep oluyordu. Aslında şöyle bunu çok net değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. Ümraniyespor takımı on altıncı sırada, hemen düşmenin bir basamak üzerinde. Üçüncü sırada Amed. Amed'in yediği gol sayısı yirmi bir, Ümraniye'nin yediği gol sayısı yirmi iki. Şimdi baktığınızda aslında bu e, birçok şeyi e, gösteriyor. Bugün playoff'un içerisinde olan en çok gol yiyen e, iki takımdan bir tanesi Amed. Eğer siz playoff'ta kalmak istiyorsanız ve e, Süper Lig'e çıkmak istiyorsanız e, yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi e, gol yemeyi durdurmak. Bence Amed bu problemi e, çözmeye çalışıyor hala. Özellikle Traore Poco'yla merkezde <coughs> daha iyi olmaya başladıklarını düşünüyorum. Çünkü şu da var. Şunu da adlandırmak lazım. Gerçekleri aslında teknik anlamda net olarak söylemek lazım. Anlaşılır şekilde. Diasaba ile oynuyorsanız aslında e, arkasında kalan iki oyuncunun minimum üç kişilik savunma yapmak zorunluluğu var. E, Poco ile Traore bunu da kısmen yaptığını düşünüyorum. E, Diasaba bu maçta çok etkili değildi aslında bence. E, diğer maçlara nazaran. Ama e, Diasaba'nın arkasını e, kollayacak, onun arkasındaki açıkları kapatabilecek, Yani en azından ona da koşullarıyla yardımcı olabilecek, savunma sertliğini sağlayabilecek bir durum söz konusu. Yani Amed, evet bu Esenler Erok galibiyetiyle aslında o Bolu'daki kötü havayı attığını düşünüyorum ki daha önceki yayınlarda söyledik. Sinan Hoca için Bolu ile beraber fikstürün başladığını söylemiştik. Aslında Esenler Erok maçıyla e, bence bir level yukarıya Amed'in e, net olarak çıktığını görüyoruz. Hem oyun olarak hem skor olarak hem de puan durumu olarak.
Hocam not aldığım bir yerden yakaladınız e, Amedspor'un fazlaca gol yemesini. Sinan Kaloğlu Hoca Serik Spor karşılaşmasıyla başladı. O maçı iki bir kazandılar. Arkasından evlerinde bir e, sıfır sıfırlık İstanbul beraberliği var. Hatay'ı iki bir yendiler. Bolu'ya dört bir mağlup oldular. Erok'ta da iki bir yendiler. Yani beş maç on üç puan, on atıp yedi yediler. Böyle bir istatistikleri var ama bu haftanın da bir ekstra istatistik bilgisini vereyim sevgili Amedspor taraftarına da. Erok maçında otuz beş kez topla buluştular. Bu sırada e, bu, bunda ikinci sırada geçtiler. İlk sırada Erzurumspor vardı. Gerçekten e, Amedspor'un güçlü forvet hattına rağmen savunmada da biraz e, kusurlarını gidermesi lazım. Bazı maçlarda Ercen'in de çok ön plana çıktığını görüyoruz mesela. Kritik kurt, e, kurtarışları var. Bu hafta da gene maç sıfır sıfır iken kurtardığı iki tane net pozisyon vardı ki ilerleyen dakikalarda bu da maçın kaderini çiziyor. Hocam Aralık ayı geliyor. üç hafta sonra ilk yarı bitmiş olacak. Tabii devre arası demek, transfer demek. Amedspor'un takviyeye ihtiyacı olduğunu düşünüyor musunuz veya olursa da hangi bölgeleri almaları gerekir?
Yani şimdi şöyle, orta sahada bir e, bence kesinlikle bir e, katkı sağlayacak oyuncuya ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum. En azından dediğim gibi o Diasaba'nın e, savunma geçişlerindeki problemlerini e, en az e, yarayla atlatabilecekleri bir durum oluşturmak zorundalar. E, bir de e, takım kaptanları ceza aldı. E, bahisten dolayı stoperde. E, belki stopere de bir katkı sağlayabileceklerini düşünüyorum. <coughs> Öncelikli olarak bence burası önemli. E, tabii şunu söylemeden geçemeyeceğim. Az önce e, verdiğiniz e, istatistik çok önemli. Ceza sahasına girişlerle alakalı, rakip ceza sahasına girişlerle alakalı. Şimdi çok ciddi ligin e, belki de belki de değil aslında istatistikler, istatistikler anlamında da bu ortaya çıkıyor. Net olarak e, bir Diagne var. Şimdi e, Diagne'nin varlığı gerçekten sizin ceza sahasınızda olmanızı arttırıyor. Çünkü yani hani çok bir halk tabiri kullanacağım. Yani sıkıştığınızda siz topu Diagne'ye atın. O bir şekilde o topu ceza sahasında tutuyor, e, tutabiliyor. En azından ciddi bir tehdit oluşturabiliyor. Bence Amed'in bunu son haftalarda iyi kullandığını düşünüyorum. Hem Amed'in bireysel becerileri, becerileri hem Zaman zaman Ahmet'in oynadığı iyi oyun e, bunu artıya çevirdiğini düşünüyorum. E, o yüzden e, muhakkak muhakkak Ahmet e, transfer yapacaktır. Çünkü özellikle bu kadar kafadayken yapacakları birkaç takviye, belki Cagney'in arkasında da daha etkili bir oyuncu transfer edebilirler. Yani Cagney'e destek olabilecek, yardımcı olabilecek, özellikle geriye düştüğü zamanlarda o problemi e, ortadan kaldırabilecek. Ama orta saha ve stopere kesinlikle e, takviye bekliyorum. Yani Erce konusunda da şöyle geleyim. Evet, zaman zaman Erce'yi zor durumda bırakıyor takım. Ama işte e, kalecilerin de ne olursa olsun e, yani özellikle birinci lig özelinde bakacak olursak gerçekten tahmin edilmesi zor maçlar. Her maç çok zor. Skorları belli olmayan e, maçlar. Belki diyebilirsiniz yani futbolda hocam hangi skor belli ama yani bu lig gerçekten herkesin herkesi yendiği bir lig. E, o yüzden Erce'nin de e, olumlu performansı artıya çevireceğini düşünüyorum. Ayrıca yani Ahmet'in cezası biten kalecisi var. Yıllardır Ahmet de oynuyor, Veysel. Veysel Sapan. E, yani e, Erce'nin e, tabii varlığı muhakkak önemli e, Ahmet için şu anki durumda ama yani Erce'nin olmadığında da Veysel'in de e, bu katkıyı sağlayacağını, kalecinin katkısı çünkü ciddi anlamda şampiyonlukta çok belirleyici bir faktör olduğunu e, düşünüyorum. E, ama tabii ilerleyen haftalarda ne olacağını daha net göreceğiz.
Evet hocam, özellikle Çakne konusunda Amedspor gerçekten iyi bir santrafor kadar iyi bir karakter de transfer etmiş. Takıma aidiyeti, saha içerisindeki mücadelesi, yani muhtemelen Süper Lig'de gol sıkıntısı çeken takımlar Çakne'nin Amedspor'daki performansını gördükten sonra biz bunu nasıl kaçırdık diye hayıflanıyorlardır. Hocam isim verip vermeme konusunda sizi serbest bırakacağım da sürpriz bir ayrılık bekliyor musunuz şeyde oyunculardan devre arasında? Bu sene gelen oyunculardan.
Ahmet de mi?
Evet hocam.
Yani yani şu an için yani öyle bir beklentim yok. Yani anca ayrılık, yani benim düşünceme göre anca, ya ben Cagney'in ayrılacağını düşünmüyorum. Hani aslında o as, aslında oradan başlayayım.
Yok, Çakne açısından başka oyuncular var.
Ee, yani tabii bunlar olabilir e, muhakkak ama ben hani bu oyuncuların e, şu an e, problem yaşayanlar varsa olabilir belki ama hani şampiyonluğa giden bir takımdan futbolcuların, e, mutlu olan futbolcuların en azından ayrılacağını e, pek düşünmüyorum. E, yani düşüncem bu yönde.
Evet. Ya ben laf benden çıktı söyleyeyim. Mesela belki Aytaç Kara'yla yolları ayırırlar mı diye düşünüyorum. Yani hem
Tahmin et, tahmin ettim zaten oradan sonra geldiğini. E, ama e, ben ne olursa olsun çok e, ayrılabileceğini düşünüyorum. Belki hani eski oynadığı takımlardan ihtiyacı olan Süper Lig'de e, İstanbul'da takımlar varsa belki oralara geri dönme ihtimali e, ortaya çıkabilir diyelim.
Yani maddi yükünü bilmiyorum Amedspor'a da ama eğer verim alamadılarsa daha iyi bir oyuncu bulma şansları olursa ayrılacak ilk oyuncu Aytaç olabilir. Keza ben Emrah Başsan'dan da çok büyük beklentilerim vardı işin aslı. Yani geçen sene Sivas küme düşmesine rağmen kilidi iyi noktalarda açıyordu. Bu sene de bir iki maçı var ama bu sene biraz orada tabii yaş da ilerledikçe artık hocam oyuncular da ister istemez o bildiğimiz performansların arkasına düşüyorlar.
Ya aslında şöyle, ya aslında Emrah çok yaşlı bir oyuncu değil yani otuz iki otuz üç yaşında bir oyuncu. E ama son yıllardaki düşüşü aslında devam ediyor. Yani Emrah benim de beğendiğim oyunculardan bir tanesidir bu arada. Yani her an her şeyi yapabilecek potansiyel sahip oyunculardan. Özellikle ters ayakla oynayan bir oyuncu. E, ama e, dediğiniz gibi e, gerekli performansı özellikle son yıllarda gerçekten veremiyor. Ben bir de şöyle düşünüyorum Emrah'la ilgili. Emrah tüm kariyeri boyunca aslında yani son beş altı yılına belki hatta on yıla kadar indiğinizde e, çok ciddi skor katkısı vermiş bir <coughs> oyuncu değil. Hani en azından çift haneli rakamlara pek ulaşabilmiş bir oyuncu değil. O yüzden biraz beklentiyi de öyle e, öyle bakmak lazım geçmiş yıllara dayanarak.
Evet, Pendik Spor'dan Antalyaspor'a geldi Mehmet Özdilek zamanında Emrah Başsan. on altı veya on yedi yaşında çok erken oynamaya başlayınca artık oyuncu da bu hala oynuyor mu hissi bazen taraftarlarda yaratabiliyor. Hocam Ümraniyespor hoca değişikliğine gitti. Son dört maç Tayfun Rıdvan Albayrak hocayı getirdiler. Fakat e, Ümraniye'nin şöyle sıkıntısı var hocam. Maçkolik'te Ümraniye'yi açtığınız zaman olduğu gibi kıpkırmızı bir ekranla karşılaşıyorsunuz. İnanılmaz derecede kırmızı kart göre, görme oranı yüksek bir takım. Yani on beş, on beş maçın dokuzunda kırmızı kart görmüşler. Ben sezonun üçüncü veya dördüncü haftası gene bir Ümraniyespor yayını yapıyorduk. O zaman tabii takım bazı sorunları vardı. Transfer yasağı falan. Belki oyuncularla veya hocayla ilgili de mi diye düşündük. Ama ilerleyen haftalarda Ümraniye'nin bu kırmızı kart görme huyundan vazgeçmediğini gördük. Bu takımın yüksek oranda kırmızı kart görmesini neye bağlıyorsunuz hocam?
Ya tabii birçok etken olabilir. Şimdi Ümraniyespor takımı e, gerçekten zor zamanlar geçiriyor. Hem maddi olarak. <clears throat> Yani biliyorsunuz Süper Lig görmüş bir takım. Ama bugün e, küme düşmenin hemen üzerinde yer edinmiş. Özellikle son haftalarda kazanmasıyla beraber aslında orada kendine yer bulmuş bir takım. E, Ümraniye ciddi sıkıntılar yaşıyor. Hatta e, el değiştirmesi gündemdeydi. Sanırım bu gerçekleşmedi. E, son dönemde belki e, bir satın alma olduğunda e, bu durumlarda, bu kötü durumlardan da çıkmış olabileceklerini düşünüyorduk. E, ama ilerleyen süreçte göreceğiz. Ama şunu söylemek lazım kırmızı kartlarla ilgili. Tabii içeride ne yaşandığını bilmiyoruz, ne olduğunu bilmiyoruz. Yani e, futbolcuların E, hem maddi olarak hem de manevi olarak ne eksik yaşadıklarını bilmiyoruz. Sonuçta onlar da insan. E, çok da e, kolay süreçler değil. Tabii bir de altyapıdan gelen ve geçmişte olan genç oyuncuları da oynatıyorlar transfer yasaklarından kaynaklı. O genç oyuncuların e, acemi tavırları da bazen başlarını iş, iş açabiliyor. Ya da işte o sürekli gelen mağlubiyetler sonrası kendini kontrol edemeyen oyuncuların varlığı ortaya çıkıyor. Yani bunların hepsi biriktiğinde e, belki hoca çok agresif bir oyun yapısına sahipti. Bülent Hoca, bir önceki hocamız için söylüyorum. Ümraniyespor'da. Yani e, belki orada daha agresif bir oyuna sahipti. E, daha agresif bir oyuna sahip olması futbolcuların daha fazla kart görmesi sebep oluyordu. Ya da oyunu iyi oynayamadıkları için, alanlar çok açık olduğu için özellikle geçişlerde rakibin e, hücuma geçişlerinde, onların da savunmaya dönüşlerinde ciddi açıklar verdikleri için işte kolay kart yemelerine neden oluyor olabilir. Yani birçok etken var. Ama dediğiniz gibi yani dokuz tane kırmızı kart dediniz yanılmıyorsam, e, çok ciddi bir oran ve e, hani
O maçın kırmızı kart görmüşler hocam.
yani
Yani hemen hemen her kırmızı kart görüyorlar gibi bir şey artık.
yani çok ciddi bir mesele gerçekten ama şöyle değerlendirmek lazım. İşte bunları aza indirirlerse, indirebilirlerse en azından on bir kişi sahada kalmak onlar için sanki daha faydalı olacak gibi e, işin doğrusu gözüküyor.
Evet, Bülent Hoca üçlü savunmadan vazgeçmiş. Tayfun Rıdvan Albayrak Hoca göreve geldikten sonra dört iki üç bir şeklinde bir oyun kabulleniyor. Ee, eski hoca döneminde kadroya alınmayan Nijerya'dan gelen santrafor Kasoka var hocam. Bu arkadaşı sağ beke çeviriyorlar ve ilk on bire monte ediliyorlar. Bunun verdiği bir verim var. Az önce genç oyuncular demiştiniz. Talha Bartu'yu takıma kazandırdı. Benim Ümraniyespor maçları kaçırmayan bir arkadaşım var. Sağ olsun bilgileri ondan aldım Asaf. Onun da hakkını yemeyeyim şimdi. <laughs> Kendim bulmuş gibi olmayayım. Hatta bu oyuncu on dokuz milli takımına da alınmış. Son zamanlarda yükselişe geçen bir genç milli yetenek. Hocam bu oyuncuyu seyretme şansınız oldu mu? Artık Kosoko'yu.
Yani, yani bu tamamen tesadüf oldu ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Yani bu kadar da denk gelmez. Umarım bunu e, Bartu da izler. Talha Bartu. Talha Bartu'yu Talha Bartu Beşiktaş'ta da oynadı. Girince göreceksiniz zaten. Talha Bartu'yu Beşiktaş'a seçen kişi benim. Bir hoca arkadaşımla beraber. Yani bu kadar da tesadüf olamaz. Hatta yakın zamanda profesyonel oldu Talha Bartu. Amatör lisansla oynuyordu. Yani bir hafta kadar <coughs> önce yanılmıyorsam Ümraniyespor onu profesyonel yaptı. E, hatta ailesi de bana sağ olsun güzel bir mesaj gönderdi. E, şimdi e, kısaca yeri gelmişken bahsedeyim kısaca bu. E,
Bodrum maçında takımına galibiyet getiren golü de bu arkadaşımız atmış.
evet şimdi e, Talha Bartu biz e, ya senesini hatırlamayacağım kadar çok eski. E, biz bir e, o zaman Beşiktaş'ta çalışıyordum. Beşiktaş e, Özkaynak'ta altyapıda.
<clears throat> Yani Talha Bartu'yu biz bir tane e, bir futbol okulları ile ilgili bir e, seçme düzenledik. Burada bir e, organizasyon yaptık. Talha Bartu da bir tane futbol okuluna e, bir gün önce kayıt olmuş bu organizasyondan. İşte ikinci gününde de böyle bir organizasyon var. Oraya e, farklı bir forma, e, farklı bir takımın formasıyla geldi. Yani yeni yazıldığı için e, Beşiktaş Futbol Okulu'na e, ne yazık ki forma verememişler tabii siparişle geldiği için. Tabii biz de seçmelere işte o organizasyon alacağız tabii ki de e, küçük bir çocuğu asla e, yalnız bırakmayız. Onun formasını ters giydirmiştik o dönemde. Sonra oynadı, izledik. E, tabii ondan kimsenin beklentisi yoktu çünkü daha ikinci günüydü. Sonra biz de işte hoca arkadaşımla beraber beğendik onu. E, beğendikten sonra işte velisiyle konuşma ihtiyacı hissettik. İşte annesiyle konuştuk. Çok annesi onun futbola e, gitmesini istemiyordu aslında. Çünkü yanılmıyorsam e, abisi ya da ablası vardı. E, Bartu'nun abisi sanırım. Farklı bir spor dalıyla uğraşıyordu. Hani biraz daha e, futbol kadar haşin olmayan bir e, spor dalıyla uğraşıyordu. Biz Bartu'yu sonra antrenmanlara davet ettik. Çok anne getirip götürmek istemiyordu. Anadolu, Anadolu yakasındalardı, Avrupa yakasında, İstanbul'da. Sonra gel zaman git zaman biz ikna ettik. Sonra antrenmanlara gelmeye başladı Bartu. İşte o günden e, bugünlere geldi. Aslında Talha Bartu Özdemir'i e, hani keşfine sebep olmuş. Tabii birçok hocanın emeği var. Onları göz ardı etmemek lazım. Ama böyle bir tesadüf de çok hoşuma gitti. Hani o yüzden uzattım, kusura bakmayın. E, duygulandım da.
Hocam ne demek ya, değerli katkılarınız.
Yani ona da e, bu söylediklerim e, bir anı olsun. Yani en azından benim aklımda kalanlar e, bunlar. E, onun da oynamasıyla, e, gol atmasıyla, süre almasıyla ki son zamanda on dokuz milli takımına seçildi. E, çok mutluluk verici bir durum. Yani maçın özelinde biraz çıktık, kusura bakmayın ama e, e, gençlerimiz buralarda böyle pırlanta gibi gençlerimizi konuşmak e, bizim için de değerli, kıymetli.
Bunlar takımın bir parçası yani. altı Ocak iki bin yedi doğumlu kardeşimiz, yolu açık olsun. Size de teşekkür edeceğiz inşallah Türk futbolu adına böyle bir yeteneği gözden kaçırmadığınız için. Hocam Kosoko var, o arkadaş da yirmi yaşında forvet, sağ beke evrilmiş ve son dört maçta da düzenli olarak oynamaya başlamış.
İnşallah.
Hocam maçta dair söylemek istediğiniz son kelimeler varsa onları alabilirim.
Kosoko ile ilgili bir tane bir şey söyleyeyim. Şimdi e, gerçekten yani e, özellikle üçlü savunmadan dörtlü savunmaya döndükten sonra e, takım bir ivme kazandı. Belki de genç oyuncuların ço- çoğunluğuyla beraber biraz daha genç bir kadroya sahip olmaları topun arkasında daha kalabalık geçme ihtiyacı, savunmayı derinde daha kalabalık yapma ihtiyacı e, bir önceki hocamız Bülent hocamız istemiş olabilir. Ama Tayfun Hoca ile beraber e, klasik alıştığımız genel olarak dört iki üç bire dönmesi, forveti sağ beke alması, dinamik bir oyuncu, dayanıklılığı iyi bir oyuncu.
E, böyle bir tercihte bulunulması bence özel ve güzel. Ben böyle keşifleri seven biriyim. Böyle arayışta olan da biriyim. E, gerçekten yani e, Ümraniye adına, hocalar adına gerçekten e, tebrik ederim bu konuda. Özel bir durum kesinlikle. Belki de oyuncu orada kendini buldu. Daha da bambaşka bir hal alacak. Yani maç özeline geldiğimizde tabii Ahmet e, kesinlikle e, maçın favorisi. Yani bunu e, göz ardı edemeyiz. Kesinlikle e, maçın e, büyük favorisi. E, tabii ne olacağı belli olmayan bir maç. Ümraniye çıkışta yani önceki haftalar kadar Ümraniye'nin mağlubiyet e, ya da puan kaybının çok düşük olduğunu düşünmüyorum. Ama yüzde altmış Ahmet'in kazanmaya yakın taraf olduğunu düşünüyorum. E, Ahmet maçı kazanacaktır e, ve e, yukarıdaki yerini e, sağlamlaştıracaktır diyorum.
Kriz ortamları genç yeteneklerin önünü açıyor. Ümraniyespor'da az önce söylediğiniz gibi maddi sıkıntıları olan bir takım. on sekiz ve yirmi yaşında yakaladıkları bu iki oyuncudan çok iyi değerlendirirlerse en azından önümüzdeki sezonlar için içinde bulundukları maddi krizleri bir şey parçada olsa merhem olacak. altı Aralık iki bin yirmi beş on altıda oynanacak olan Eminönü Ümraniyespor Amed Sportif Faaliyetler karşılaşmasını değerli hocam Mesut Kır'la konuştuk. Kendisine çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar.